Merhaba arkadaşlar, sizlere iki kişilik zar oyunun nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle C# programımızı açıyoruz. Oradan New Project. Ben projemin ismini iki kişilik zar oyunu koyacağım. Böyle. Formumuz açıldı. Arkadaşlar, ilk olarak form sayfasını düzenleyeceğiz. Ondan sonra kodlama kısmına geçeceğiz. Form sayfasına 3 group box koyacağız. Bu 3 group box birinci oyuncu, ikinci oyuncu ve oyuncuların toplam puanının ve zar resimlerin bulunduğu group box olacak. İlk group box'ımızı koyalım. Group box'ımızın ismini birinci oyuncu yapalım. Birinci oyuncu. İçine 6 tane label koyalım. Bu labeller birinci oyuncunun attığı birinci zarın ve ikinci zarın sayıları ve zarların toplamının sayısının bulunduğu labeller olacaktır. 6 tane label koyalım arkadaşlar. Buna birinci zar diyelim. İlk zar olacak. Bu da ilk zarın sayısı olacak. Bu label 3. İkinci zar olacak. Label 4 de ikinci zarın sayısı olacak. Label 5 ise birinci zarın ve ikinci zarın toplamını label 5'e yazdıracak. Yani puanını yazdıracak. Puanı olacak bu da. Puanı. Label 6'ya da aynı şekilde 0 koyalım. Ve birinci oyuncunun butonu koyalım. Yani oyna butonunu. Birinci ve ikinci zarın kaç sayı geldiğini buton 1'de anlaşılacak. Oyna. Aynı şekilde ikinci grup box'a da ikinci oyuncuya da yapılacak. İkinci oyuncuyu da yapalım. Aynı şekilde kopyalayalım arkadaşlar. İsterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Aynı şekilde ikinci oyuncuya da yaptık. İkinci grup box'ımızın ismini de ikinci oyuncu yapalım. Ve son olarak üçüncü grup box'ımızı koyalım. Üçüncü grup box'ımızın grup box bizim birinci ve ikinci oyuncunun toplam puanını ve kimin kazandığını yazdıracak label bulunacak. Ve birinci oyuncu ve ikinci oyuncunun attığı zarların resimleri üçüncü grup box'a gözükecek. Grup box'ımızın üçüncü isminde skor tablosu yapalım.
Skor tablomuz olsun. İçine 4 tane label koyalım. Ve bir tane daha label koyalım. O da kimin kazandığını belirleyen label olsun. Buna birinci oyuncu diyelim. Birinci oyuncunun puanını buraya yazdırsın. Buna 0 diyelim aynı şekilde. 0 dememizin sebebi sayıyı artıracak. Yani label yazısının olmaması. Görüntü açısından arkadaşlar. İkinci oyuncu 0. Bunu da kim kazanacak diyeceğim ben. Sonradan yazısı zaten değişmiş olacak. İki tane de picture box koyacağız arkadaşlar. Bu picture box dediğim gibi birinci ve ikinci zarın resimlerin çıkacağı yer olacak. Arkadaşlar, şimdi kodlama kısmına geçebiliriz. Form sayfamız böyle olacak. Biraz renklendirme yapalım isterseniz. İlk önce şu label 4 ve label 3'ü silelim. Yanlışlıkla oldu. Bunda go to code. Aynen bu şekilde silebiliriz arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Bunu arka planını değiştirelim. Yazı tipini değiştirelim. Comic Sans yapalım. Görüntü açısından. Kalın italik olsun. Güzel olur. Arka plan rengini değiştirelim. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Arka planı değiştirelim. Oynarken kafamız karışmasın. Yazı tipini de değiştirelim. Görüntüsü açısından daha güzel olacaktır. Bunun rengini de bu yapalım. Aynı şekilde yazı tipini de değiştirelim. Evet. Bir de arkadaşlar son olarak sıranın kimde olduğunu belirlemek amaçlı iki tane label koyacağız. Bunları da sıra kimdeyse ona göre ayarlayacak. Sıra sende yazısı çıkacak yani. Bu olmadı çünkü sonda. 2013'te böyle bir sıkıntı var. Nerede kaldıysa oraya yazıyor arkadaşlar. Sıra sende. Aynı şekilde bu birinci oyuncunun sıra sendesi. Bu da ikinci oyuncunun sıra sendesi. Şimdi kodlama kısmına geçebiliriz. Arka planımızı da değiştirelim.
Arka planımızda güzel oldu. Şimdi kodlama kısmına geçebiliriz. İlk olarak genel olarak random kullanacağız. Random'un kullan sebebimiz de zarların rastgele sayı almasını sağlayacağız arkadaşlar. Random sayı diyelim eşittir new random. Bu random komutudur. Dediğim gibi zarların rastgele sayı almasını sağlayacağız. Burada birinci oyuncu ve ikinci oyuncuyu tanımlayacağız. Oyuncu 1 ve oyuncu 2. 0 dememin sebebi de ileride oyuncu 1'in artmasını sağlamak amaçlı 1 diyeceğiz. 0'ın üzerine eklenecek yani. Oyuncu 2 eşittir 0. Şimdi birinci oyuncunun oyna butonuna tıklıyoruz. Buna ilk olarak buton 1 buton 1 nokta buton 1 nokta visible eşittir false ve label 18 nokta visible eşittir false. Böyle dememizin sebebi arkadaşlar, programımızı çalıştırdığımızda ilk birinci oyuncunun bu oyna butonuna tıkladığımızda biri oyna ve sıra sende yazısını kaybolup ikinci oyuncunun butonuna ve sıra sende yazısının gözükmesini sağlayacağız. Ve bunu buton 2 nokta visible eşittir true ve label 19 bizim ikinci oyuncunun sıra sende yazısının label 19'da arkadaşlar true diyeceğiz. Bu da çalıştığında, yani oynaya basınca birinci oyuncunun oyna ve sıra sende yazısı kaybolup ikinci oyuncunun oyna ve sıra sende yazısının gözükmesini sağladık burada. Şimdi birinci sayının, birinci zarın ve ikinci zarın rastgele sayı üretmesini sağlayacağız arkadaşlar. Int a eşittir sayı nokta next 1,7, yani rastgele sayıyı rastgele tanımlamıştık biz. A değişkeni 1 ile 6 arasında rastgele sayı üretecek arkadaşlar bize. Bu birinci zarımız olacak. Bu da birinci zarımız derken şuradaki birinci zarımızın burada rastgele 1'den 6'ya kadar rastgele sayı üretmesini sağladık. Int aynı şekilde ikinci zara uyguluyoruz. Sayı nokta next, ona da 1 ile 7 diyoruz arkadaşlar.
Bunda ikinci zarın, yani ikinci zarın rastgele 1 ile 6 arasında sayı almasını sağladık. Şimdi üçüncü değişkenimizi tanımlayacağız. O da puanı, yani birinci zarın ve ikinci zarın toplamını buraya yazdıran değişken olacak. Int c diyelim ona da. C. Bunu dedikten sonra oyuncu 1 eşittir. Oyuncu 1 eşittir. Oyuncu 1 artı A artı B. Yani B hata verdi arkadaşlar. Yanlışlıkla elimiz çarptı. B, evet. Bu oyuncu 1, yani oyuncu 1 yukarıda genel olarak tanımlamıştık. 0'dı. 0 yani A artı B. 0'ı A artı B eklenerek devam edecektir. C'yi de şimdi arkadaşlar eşittir A artı B'nin toplamına eşitledik. Yani A artı B'miz birinci zar ve ikinci zardı. C'miz ise puanıydı. Yani A ve B'nin toplamını C'ye yazdıracak. Şimdi ise bunları labele yazdırmaya geldi. C'yi ilk olarak C'yi yazdıralım arkadaşlar. Yani toplam puanı. Ya, bu label kaçmış? 6'ymış. Label 6 diyelim. Yukarı çıkalım. Label 6 nokta text eşittir C nokta toString. Şimdi A ve B'yi de yazdıralım aynı şekilde. A label 2, B de label 4'tü. Şimdi bunları da yazdıralım arkadaşlar. Şurada hata vermiş. Yanlışlıkla noktalı virgül kullanmışız arkadaşlar. Label 2 diyelim şimdi. Label 2 nokta text eşittir A nokta toString. Aynı şekilde B'yi de yazdıralım. Label 4 nokta text eşittir B nokta toString. Aynı şekilde B'yi de yazdırdık arkadaşlar. Şimdi bizim programımız ne yapacak? Çalıştıralım bakalım. Şimdi oyna dediğimizde bir A ve B rastgele sayı üretecek. Toplam puanını da puanına yazdıracak. Skor tablosuna şimdi toplam puanını buraya yazdıralım. Yani birinci oyuncunun ve ikinci oyuncunun toplam 100 olana kadar yazdırılacakları puanları hesaplayalım şimdi. Oyuncu 1, pardon arkadaşlar, label 15'e yazdıracağız. Pardon, 14. Label 14 eşittir nokta text eşittir oyuncu 1 nokta toString. Yani buradaki toplam puanı buraya yazdıracak arkadaşlar. Yani gittikçe artacak. Şöyle göstereyim. O ne diyelim? 2, 5, 7. Buraya da toplam puanı. Burası daha yapmadığımız için çalışmayacak. Buraya tıkladığımızda label 15 yazdıracak. Diğer tıkladığımızda buraya geçecek. Sırasıyla yani toplam puanı aşağıya geçecek. Şimdi ise arkadaşlar resim eklemeye geldi. Her zarımızın burada programı çalıştıralım görelim. 1 1 geldiğinde picture box'larımıza da zarın resmi 1 1 olacaktır. Şimdi onu yapalım. Burada if komutu kullanacağız. Yani eğer A eşittir eşittir, yani A'mız neydi burada? A birinci zarıydı. Buraya mesela 1 geldiğinde zarın resmi 1 gelecek. 2 geldiğinde 2 olacak zarın resmi. Şimdi A eşittir 1 ise picture box 1 image location eşittir çift tırnak içinde arkadaşlar buraya ben önceden resim bulmuştum. Onun imajını alacağım. Siz de isterseniz internetten bulabilirsiniz. İsterseniz Paint'ten ya da Photoshop gibi programlardan çizebilirsiniz. Bunun konumunu alalım arkadaşlar. Evet. Alalım. Ve buraya kopyala yapıştıralım. Noktalı virgülümüzü de unutmayalım. Buraya çift slash yapacağız arkadaşlar. Hata verir. Desktop nokta resmimizin ismi neydi? 1 png'ymiş. 1.png yapacağız. Biz de 1.png. Bakalım çalışacak mı? Şuraya çift slash yapalım. Bakalım birinci zarımız 1 gelecek mi? Gelmedi. Olsun. İkinciyi yapalım. Neden gelmedi resmimiz? Çünkü birinci zarımız 1 olmadığı için picture box'a gelmedi. Eğer ikinci zar 1 gelseydi picture box 2 resim koysaydık 1 gelecekti ama biz koymadığımız için gelmedi. Şimdi else if diyelim. Else if yine A bu sefer 2 ise picture box'ın image location'ını değiştireceğiz. Picture box 1 nokta image location eşittir çift tırnak içinde. Bunu da alalım arkadaşlar özelliklerinden. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
2 nokta PNG diyoruz buna da. Aynı şekilde A6'ya kadar, 6 olana kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Burayı 3 yapalım. Burayı 3 yapalım. V diyelim bir daha. 4 yapalım. Burayı da 4 yapalım arkadaşlar. Burayı 5 yapalım. Burayı da 5 yapalım. Burayı 6 yapalım. Burayı da 6 yapalım. Şimdi biz A'yı ekledik. Yani zarımızı rastgele tuttuğu sayıyı Picture Box'a gösterecek. Picture Box'ımızın görünürlüğünü ayarlayalım. Normal. Stretch image yapalım. Resmin kendi boyutunda gösterecek arkadaşlar. Diğerinde normal yapmışız biz. O yüzden resmi göstermedi tam olarak güzel bir şekilde. Onu da ayarladıktan sonra ikisini de ayarladım. Evet. Çalıştıralım şimdi. Oynadığımız dediğimizde birinci zarımız 3. Aşağıda Picture Box'ta da 3 numaralı zarın resmi çıktı. Şimdi aynı şekilde B'ye de yapalım bunu. Aynı şekilde if diyoruz. İsterseniz yukarıdan kopyalayalım arkadaşlar. Uğraşmayalım ya da yazalım. If B eşittir eşittir 1 ise burayı kopyalayalım. Bir yanlışlık oldu arkadaşlar. Şöyle şurayı kopyalayalım. Şurayı yapıştıralım. Ama bu picture box 2 olacak. Aynı şekilde devam ettirelim arkadaşlar. Else if diyelim. Else if. Burayı da b eşittir eşittir 2 ise burayı kopyalayalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Şuraya yapıştıralım ve buraya 2 diyelim. Şimdi burayı da kopyalayalım. 3 yapalım. 3. Burayı da 3 yapalım. Ve picture box'ların ve resimlerin numaralarını değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çalışmayabilir. Ve çift slash koyun, yoksa çalışmaz programınız. Bunu da aklınızda bulundurun. 5 ve son olarak 6'yı yapalım. Şimdi biz birinci oyuncunun sadece zar numaranın toplamlarını ve resimlerini yaptık. Şimdi çalıştırdığımızda 3 ve 4 zar resimleri gelecektir. Birinci oyuncumuz şu anlık bitti. Şimdi birinci oyuncumuzun tamamen oyna dediğimde zar numaralarını rastgele tutuyor ve resimlerini de aşağıda gösteriyor arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci oyuncuya da yapacağız.
Yukarıda biz ne demiştik? Buton 1 visible false, label 18 false demiştik. Yani buton 1'e tıkladığımızda buton 1 ve yukarıdaki sıra sende yazısı yok olsun demiştik. Bu sefer buton 2 nokta visible eşittir false diyeceğiz. False ve yukarıdaki yazısı label 19'u değil mi arkadaşlar? Aynen, visible eşittir false diyeceğiz. Bunu dememizin sebebi birinci oyuncumuza tıkladığımızda oyuncunun oyna ve sıra sende yazısı yok oldu. Şimdi ikinci oyuncunun oyna butonuna tıkladığımızda oyna butonu ve sıra sende yazısı yok olup birinci oyuncunun görünürlüğünü yapacağız. Şimdi onu yapalım. Öyle çalıştıralım isterseniz. Buton 1 nokta visible eşittir true, aşağı label 18 nokta visible eşittir true. Şimdi çalıştıralım. Şimdi birinci oyuncunun oyna butonuna tıkladığımızda oyna butonu ve sıra sende yazısı gidiyor. İkinci oyuncunun oyna butonuna tıkladığımızda ise ikinci oyuncunun oyna butonu ve sıra sende yazısı gidip birinci oyuncunun oyna ve sıra sende yazısı geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi butonların görünümünü ayarladık. Aynı şekilde yukarıdaki gibi A ve B'nin yine aynı şekilde birinci zarın ve ikinci zarın rastgele sayı üretmesini sağlayacağız. İsterseniz yazalım onları da. Int diyelim. Aynı değişkenleri verelim. Kafamız karışmasın. Sayı nokta next yine 1 ile 7 arası. 1 ile 7 arası vermemin sebebi bu 1 ile 6 arasındaki mesafeyi ayarlıyor. Yani 6'dan bir büyük sayı vermemiz gerekiyor ki önceki sayıyı dahil etsin arkadaşlar. O yüzden 1 ile 7 arası diyoruz. Yine aynı şekilde b eşittir sayı nokta next 1,7. Şimdi bunu ayarladık. Yani birinci zarın ve ikinci zarın 1 ile 7 arasında, yani 1 ve 6 arasında sayılar gelecektir. Int c, yani toplam puanında bunu da değişkenin yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya kadar sorun yok değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde bunun da oyuncu 2'ye göre ayarlanmış şekli eşittir. Oyuncu 2 eşittir. Oyuncu 2 artı A artı B olacaktır arkadaşlar. Yani birinci bunun toplamı, bunun toplamı oyuncuya gidecektir. Yani bu olacaktır. Şimdi C'nin toplamı ise puan, yani buradaki puan ise A ve B. A ve B olacaktır arkadaşlar. Onu yazalım. A artı B. Şimdi bunları labele yazdıralım. A kaçmış? Label 11, 9 ve 7. 7, 9, 11 aklımıza tutalım. Label Label 7 nokta visible değil, label nokta text eşittir. Label 7'miz neydi bizim? C'de C nokta toString. Şimdi 11'imiz neydi? A'ymış arkadaşlar. Label 11, label 11 eşittir A nokta toString ve label 7'miz kaldı. Label 7 bayağı bir label olunca işler sıkıntılı oluyor. Nokta text eşittir B nokta toString. Şimdi yazdırdık. Şimdi A ve B'nin toplamının puanını yazdırdık ve toplam puanını da buraya yazdıralım. Buradaki olduğu gibi buraya yazdıralım. Bu kaçmış arkadaşlar? Label 16. Label 16'yı bulalım. 6 nokta text eşittir oyuncu 2 nokta toString. Şimdi programı çalıştıralım bakalım arkadaşlar. 5, 6, 11. 5 ve 6 resimleri geldi. Toplam puanı buraya yazdırdı arkadaşlar. Buraya 5, 0 geldi. 6 oldu. Burayı yanlış yazdırdık galiba arkadaşlar. Bakalım. Label 9'muş bu. Label 9'a yazdıralım. Çalışmadı çünkü. Böyle yapalım. 2, 2, 4. Buraya yapalım. 3, 6, 9 geldi. Şimdi çalıştı arkadaşlar. Burada resimler gitmemesinin sebebi daha ikinci oyuncuya resime eklemememizdir. Çünkü arkadaşlar şimdi tıkladığımızda aynı şekilde olacaktır. Yukarıdaki resimleri kopyalayabiliriz direkt. Aynı şekilde olacak çünkü. Kopyalayalım. Buraya yapıştıralım aynen hocam. Arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Buraya 4 1, 4 ile 1 5 ve birinci oyuncunun skor tablosunda 5 dedi. Buraya 6 4 10, aynı şekilde 6 4 zar resimleri geldi. Toplam puanı da buraya yazdırdı. Şimdi arkadaşlar bu oyuncular oynayacak. Toplam puanı yazdıracak. Ama biz 100 olunca kimin kazanacağını belirlemek istiyoruz. Onun kodlarını yazalım şimdi. Onun kodlarını da buton 2'ye yazalım. Fark etmez. Ne diyoruz? If diyoruz yine arkadaşlar. If tab tab diyelim. Oyuncu 1 Büyük eşitse 100'e ve oyuncu 1 büyükse oyuncu 2'den bizim bu kaçtı? Label 17 idi arkadaşlar. Label 17 nokta text eşittir kazanan birinci oyuncu yazsın. Oyuncu. Burada dedik ki oyuncu 1 eşit büyük eşitse 100'e ve oyuncu 1 oyuncu 2'den, yani arkadaşlar şu olacak. Eğer oyuncu 1 98, oyuncu 2'si oyuncu 1 99'da kaldı. Oyuncu 2 ise daha 98 ve 10'a 100, hak oyuncu 1'e geçecek ve 100'ü geçerse oyuncu 1 kazanacak. Yani burada hak yenmemiş olacak. Aynı şekilde oyuncu 2'ye de yapalım. If diyelim. If tab tab oyuncu 2 büyük eşitse 100'e ve aralığındaysa oyuncu 2 büyüktür oyuncu 1'dense label 17 nokta text eşittir kazanan ikinci oyuncu yazsın. Evet arkadaşlar, şimdi oynayalım. Aynı şekilde kazanan ikinci oyuncu yazacaktır. Bakalım. 5, 5, 10 toplam puanı yazdırdı. 1, 4, 5 buraya yazdırdık. Aynı şekilde oynayalım hızlıca. Anlatmak istediğimi sonunda anlatayım size. Oynadık. 99 oldu birinci oyuncu. Şimdi oyuncu 2'de sıra. 73 oldu. Birinci oyuncu 103 oldu. Hala kazanmadı. Kodumuzda bir hata oldu arkadaşlar. Şurada bu kaç? Label 17 arkadaşlar. Bakalım. Oyuncu. Evet arkadaşlar, burada bakalım. Kodumuzda bir hata yok galiba. Bir daha çalıştıralım. Bir daha bakalım. Oynuyoruz. 100 olan ilk kazanacak. 95, 79, 100 oldu. Kazanan birinci oyuncu gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci oyuncuya hak tanıdı ve birinci oyuncu kazandı. En sonunda arkadaşlar form çalıştığında sıra sende ve ikinci oyuncunun butonu gözükmemesi için buton Buton 2 visible eşittir false ve label 19, yani buton 2'nin visible'ı da üstündeki visible ya sıra sende yazısı da gözükmeyecektir arkadaşlar. False dediğimizde çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ikinci oyuncunun butonu ve sıra sende yazısı gözükmeyecek. Aynı şekilde oynuyoruz arkadaşlar. Programımız bu kadar arkadaşlar. Benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.